Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Dilara. Bugün size günlük makyaj videosu çekiyorum. Normalde de aklımda zaten günlük makyaj hani video fikri vardı ama hani bu kadar çabuk değildi sadece. Ama yorumlarda işte birkaç isteyen kişi, hatta birkaçtan fazla isteyen kişi oldu. Ondan dolayı size günlük makyajımı göstereceğim. Hadi başlayalım. Fakat şöyle bir şey var. Kameraya bakarak yapamayacağım için şu yanıma bir ayna koydum. Oraya bakarak yapacağım. Umarım bu sizi rahatsız etmez. Şimdiden teşekkür ediyorum. Şimdi BOBBI Brown'un Vitamin Enriched Face Base adında nemlendiricisini uygulayacağım suratıma. Bu arada doğru mu okunuyor? Yani doğru mu okuyorum, yanlış mı okuyorum hiç mi fikrim yok. O yüzden aşağı yazacağım açıklamalar kısmına. Normalde alnım, burun çevrem, T bölgem çok yağlıdır ama şu günlerde anlayamadığım değişik bir şekilde kuru. Şimdi MAC'in Face and Body fondötenini kullanıyorum. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Fırçalarımı, yani neredeyse çoğu fırçamı yanımda getirmemişim. Çünkü Bursa'dan Gebze'ye döndüğüm zaman bir hafta, iki hafta kalıp tekrardan Bursa'ya döneceğimi düşündüğüm için o sıra neredeyse birçok şeyimi getirmemişim. O yüzden bu da sıvı akışkan bir fondöten olduğu için parmaklarımla uygulayacağım. Şimdi şöyle damlatıyorum. Bence oldu. Şimdi sanırım her yere düzgün eşit bir şekilde dağıttım. Bu saçlarımın da bugün video çekiyorum diye elektriklenmesi. Şimdi sıra geldi gözaltı kapatıcıma. Gözaltı kapatıcımda L'Oreal Paris'in Infallible Concealer'ı. Bunu kullanıyorum. Biraz fazla oldu galiba ama olsun.
Normalde makyaj yaparken parmakla da uyguluyorum. Parmaklarımı da
Parmakla da uyguluyorum. <laughs> Parmaklarımı da kullanıyorum.
Normalde makyaj yaparken hani parmaklarımı da kullanıyorum, fırçayla da uyguluyorum. Genelde hani böyle hızlıca bir yere gitmem gerekiyorsa genelde parmaklarımla yapıyorum. Hani bazı işlemleri. Ama hani böyle uzunca bir vaktim varsa fırça kullanıyorum. Ya aslında ürüne göre de değişiyor daha doğrusu hani ya da o an benim canım ne istiyorsa öyle yapıyorum. Concealer'ın parmağımda kalanın üstüne geçiyorum. Bu arada aşırı iyi bir concealer ve uygun fiyatlı. Gözaltı çizgilerine doluyor mu? Doluyor. Dolmayan bir concealer bugüne kadar bütün neredeyse Türkiye'de bulunan diyeyim yani. Concealer'ları kullanmışımdır. Fakat hepsi doluyor. Şimdi bunu yaparken sanki ilk defa makyaj yapıyor gibi asıl benim tek işim makyaj yapmak filan yani. Şimdi önce göz makyajımı yapayım diyorum. Göz makyajı için de Anastasia Beverly Hills'in şu Soft Glam ürününü kullanıyorum. Şimdi bunun için de benim yanımda sadece bunun fırçası var. Yani ayrıyetten dediğim gibi bir fırça getirmemişim. Ya zaten günlük makyaj olduğu için fırçaya pek fazla da gerek yok aslında. Parmaklarımla uygulayacağım. Ama öncelikle şöyle beyaz bir toz farla şu göz kapaklarımı sabitlemem lazım. Çünkü çizgi oluyor. Evet, sabitledikten sonra şimdi kullanacağım renk ya pek günlük makyaj gerçi hani size göre değişiyor. Yani kimi ağır makyaj yapar günlük makyajım der. İşte kimi hafif makyaj yapar der ki işte hani ben çok fazla az ürün, öz ürünle hani böyle günlük makyajımı tamamlıyorum der. Benim ruh halime göre tamamen değişiyor ve şu an birazcık göz makyajını abartmak istiyorum. Şöyle ilk başta şu katlanma bölgesinde kullanacağım renk şöyle bir renk. Şuradaki şu renk. Onunla başlayalım. İsmi de Burnt Orange'mış. Şimdi Şöyle katlanma bölgeme geçiriyorum.
Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Umarım görebiliyorsunuzdur. Birazcık daha alayım.
Şimdi şu köşeye birazcık koyu bir farla geçiş yapmak istiyorum.
Kahverengi mi olsa yoksa kızıl gibi mi olsa? Bence şu mu şu mu? Şu.
O zaman kardeşimizin de oy birliğiyle şu rengi seçiyoruz. Şimdi şu aynamı şuraya alıp şöyle yapsam sanırım benim için daha iyi olacak.
Şöyle şuraya bırakıyorum. Sonra şöyle karıştırıyorum.
Şöyle baya baya günlük makyaj yapıyorum yalnız. Şimdi ben düzelteceğim. Şu kısmına şöyle beyaz bir far sürüyorum tekrar. Parmağımla. Şöyle göz kapağımın kirpik diplerime doğru beyaz bir far uyguluyorum. Uyguladım. Orasının öyle beyaz kalmasını istiyorum. Şurayı biraz daha şöyle dağıtıyorum. Ya çok basit yani. İki farla yaptığım bir makyaj oldu. Bakayım. Şimdi göz alt kirpiklerime de bu ilk kullandığım Burnt Orange farını uyguluyorum.
Öncelikle
Evet. Bir gözüm tamam. Şimdi sıra diğer gözümde. Bu arada makyaj yaparken konuşmak unutuyorum. Aşırı zor. Şeyden bahsedeyim. En son sanırım 279 aboneydi. Bu saçımın elektriklenmesi peki. Neyse. En son 279 aboneydi. Kameraya mı bakarak konuşmam gerekiyor? Ekrana mı bakarak konuşmam gerekiyor? Asla bir fikrim yok. Bir oraya bir oraya bakıyorum. Bunu yavaşça çözeceğimi düşünüyorum. Neyse. En son 279 aboneydi. Ve videomda 200'ün üstünde bir beğeni vardı sanırım. Bunlar için herkese çok teşekkür ediyorum. Beni aşırı mutlu ediyorsunuz. Sadece ben takip etmiyorum. Arkadaşlarım filan da takip ediyor. İşte bana söylüyorlar işte şu beğeni oldu, işte şöyle böyle bilmem ne. En sonunda 14 dislike vardı baktığım zaman. Kimse, onlara da çok teşekkür ediyorum. Sonuçta beğenmemiş olabilirler. Kimse beğenecek diye bir zorunluluk yok.
Ya benim elime böyle farı... Günlük makyajdan şu an olay biraz çıkıyor galiba. Yo, bence hiç de çıkmadı. Şimdi şöyle Eclipse'in şöyle ince uçlu eyeliner fırçası olarak geçiyor herhalde. Onunla siyah bir göz farına dokundurarak kirpik diplerime uyguluyorum. Yani bunu genelde değil, makyaj yaptığım her gün bunu uyguluyorum. Hoşuma gidiyor. Bu arada izleyenlere şimdiden söyleyeyim, günlük makyajla alakası yok gözlerimin. Yani günlük makyaj deyince biraz daha böyle doğal falan oluyor ama ben şu an oradan aşırı derecede uzak. Ki ben makyajla makyaj yapıyorsam hani böyle tamam yok görünüyormuş gibi makyajlar da yapıyorum ama genelde belli olsun. Ben o ürünü sürüyorsam yüzümde gözüksün yani. Niye yapıyorum? Kafasındayım. Şu anda da tam o kafadayım. Üst kirpik diplerime de geçeceğim.
Tamam ya, baya baya göz işini hallettim. Şöyle. Ya umarım oradan çok salakça gözükmüyordur şu an bu video. Bence gözükmüyor.
Rimelimi de kameranın dibine girerek süreyim. Şöyle tutup çekerek sürüyorum. Gözümün içine sokacağım birazdan. Şöyle. Bir de benim bu arada Rimel Maybelline'in Lash Sensational rimeli. Bakarak olmuyor. Aynaya devam.
Aşırı amatör bir video oluyor değil mi? Alışacağız. Daha iyi yerlere geleceğiz. Eminim.
Evet. Rimelimizi hallettik. Şöyle göstereyim kameraya alıp bence. Yani şöyle göz kapaklarım oldu bence. Kamerayı tekrardan sabitledim. Şimdi farımızı kapatıyoruz.
Sıra bronzer'da. Yani bronzer'da olarak kullanıyorum. Kontür olarak da kullanıyorum. MAC'in Give Me Sun ürünü. Genelde bronzer olarak kullanılıyor. Şu an ben kontür değil de bronzer uygular şekilde uygulayacağım. Yine MAC'in bir fırçasını kullanıyorum fakat asla numarası yazmıyor. Neyse. Şöyle hafif alıyorum. Çok fazla uygulamadım gördüğünüz gibi. Şimdi sıra allıkta. Peki allık fırçam nerede? Şöyle. Bu da Sephora'nın allık fırçası ama bunun numarası da üzerinde silinmiş. Bu bende bir senedir falan var, o yüzden söyleyemeyeceğim maalesef. Givenchy'nin bir allığını kullanıyorum şöyle. Ben allığı bu arada herkes farklı uyguluyor. Ben komple şöyle şurama uyguluyorum. Birazcık burnumun ucuna uyguluyorum kalanı. Allığı çok seviyorum. Her rengini ama özellikle pembe. Şöyle gülüyorum. Ve böyle çıkan tombiş yanaklarıma. Bayağı da bir dokunuşta bayağı ürün geliyor. Bence oldu. Neyi unuttuk? Highlighter. Highlighter, konuşamadım. Highlighter olarak da şu düşüyordu az kalsın. The Balm'ın Mary- Lou Manizer. Evet, Mary- Lou Manizer highlighter'ını alıyorum. Ucuyla. Efsane bir highlighter bu arada, birçok pahalı ürün de kullandım highlighter konusunda ama bu makyajda ne bileyim bazı ürünler pahalı, uygun fiyatlı olarak değişiyor evet ama kesinlikle highlighter'da üstüne yok. Vardır da yok işte. Şöyle şuradan bakarak süreyim. Şöyle görüyor musunuz? Biraz daha yakınlaşayım. Çok iyi ya. Göz kapağımın şu kaş altıma da uygulayacağım bu arada.
Şuraya da. Biraz daha burnuma. Makyajım neredeyse bitti. Ya zaten hani gözlerim böyle fazla patladı. O yüzden ruj olarak da şöyle bu Nars'ın normalde dudak yağı. Ama ben bunu parlatıcı olarak kullanıyorum. Varsa siz de kullanabilirsiniz. Telefonla çekiyorum ve telefonumun şarjı bitti. O sıra dudak parlatıcı sürüyordum. Yani aslında dudak parlatıcısı değil, sürdüğüm ürünü de göstereyim. Şu Nars'ın Orgasm dudak yağı. Böyle birazcık değil.
Biraz vermiş sanırım renk. Ama dudaklarımda çok şey değil zaten renk.
O yüzden işte neyse ben bunu parlatıcı olarak kullandım. Makyajım böyle oldu. Bilmiyorum. Saçma falan konuştum. Çok saçma sapan şeyler yaptım. Galiba yaptıysam özür diliyorum. Şöyle yakından da göstereyim. Evet, makyajım bitmiş bulunmakta. Şöyle göstermem gerekirse göz kapaklarım. Yani göz makyajım böyle oldu. Yüzümü zaten görüyorsunuz. Umarım başarılı olabilmişimdir. Yani başarılı olabilmişimden kastım güzel yapabilmişimdir ve beğendirebilmişimdir size. Videoyu çekerken de kullandığım ürünleri aşağıda açıklamalar kısmına yazacağım. Ve hala ekrana bakarak konuşuyorum. Asla kameraya bakarak konuşmuyorum. Bunu da bir şekilde çözeceğiz yavaş yavaş. İşte açıklamalar kısmına yazarım kullandığım bütün ürünleri. İyi ve kötü bütün yorumlarınızı aşağıda yorumlar kısmına bekliyorum. Hepsini okuyacağım. Ayrıca da ne? Unuttum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. <laughs> Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basın. Beğenmediyseniz yine beğeni tuşuna basın. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi öpüyorum.